Merhaba, mutlu hafta sonları. Dünya haline hoş geldiniz. Bu hafta yoğun bir siyasi gündemle karşınızdayız. İlk olarak Türkiye-Ermenistan ilişkilerine bakalım. Türkiye-Ermenistan ilişkileri normalleşme yolundaydı bir süredir ve bu hafta da yine adımlar atılmaya başlandı. Bu hafta 2020'den beri ilk kez iki ülke arasında uçuşlar gerçekleştirildi. İlk sefer Erivan'dan İstanbul'a yapıldı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Akdağ, Ermenistan Başbakanı Nikol Pashinyan'ın bu yıl Antalya Diplomasi Forumu kapsamında Türkiye'ye geleceği açıklamasını da yaptı. En son Türkiye'ye gelen Ermenistan Başbakanı Serj Sarkisyan olmuştu. 2009 yılında gelmişti. Yani bu Pashinyan'ın Türkiye'ye gelmesi 13 yılın ardından bir ilk olacak. Ayrıca sadece Türkiye ve Ermenistan ilişkileri değil, aynı zamanda Azerbaycan ve Ermenistan ilişkileri de bir yavaş yavaş normalleşme yoluna gidiyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Nikol Pashinyan bir video konferans yaptı, bir toplantı gerçekleştirdi. Bu da iki ülke için önemli bir adım. Ve devam ediyoruz. Bu sefer Balkanlara uzanıyoruz. Avrupa siyasetinde Karadağ çok hareketli bir ülkeydi zaten. Özellikle hem iç hem de dış olarak çok oldukça hareketli siyasi olarak olayların yaşandığı bir ülke. Ve Karadağ'da hükümet düştü. Hükümet parlamentodan güven oyu alamadı ve dolayısıyla da hükümet düştü. Artık Karadağ'da şu an bir hükümet yok. Hükümet salgını yönetememekle, istihdam yaratamamakla, ülkeye yeterli yatırım çekememekle ve Karadağ'ın Avrupa'ya entegrasyonunun çok yavaş ilerlemesiyle eleştiriliyordu. Ve devam ediyoruz. FBI, Pekin Kış Olimpiyatlarında Çin'e gidecek sporculara telefonlarınızı yanınıza getirmeyin uyarısı yaptı. Çin'de bulundukları süre boyunca kullanat telefon kullanmalarını önerdi. Bunun gerekçesi ise siber güvenlik. Aynı zamanda başka Batı ülkelerinin de kendi sporcularına aynı uyarıyı yaptığı açıklaması da yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi de zaten geçtiğimiz yıl 2021 yılında kış olimpiyatları devam ederken Çin'e yönelik diplomatik boykot uygulayacaklarını da açıklamıştı. Evet, bu hafta çok siyasi, çok gergin bir hafta olmuştu. Zaten Rusya-Ukrayna gerilimi de devam ediyor. Bu haftayı böyle kapattık. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.